Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi bakalım, İkizler Burcu ve yükseleni ikizler olanlar için bir fal yorumu yapacağız. Evet, neyse halimiz çıksın falımız. Hadi bakalım. Evet sevgili ikizler. Hadi bakalım şöyle. Evet, görüyorsunuzdur inşallah. Şimdi bir elimle de şimdi biliyorsunuz başka bir evdeyim ya. Bir elimle de böyle tutmak zorunda olduğum için arkadaşlar şu şekilde tutacağım. Parmağımla gösterebildiğim kadar. Hadi bakalım başlayalım o zaman. Evet sevgili ikizler. Şimdi biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun ama güzel bir aydınlanma yaşamaya başlayacaksın. Bak şurada bir kaplumbağa çıkmış hemen böyle. Bak gördün mü, fincanın ortasında. Ve böyle bir ay doğmuş, tam o doğmuş ayın üzerinde bir kaplumbağa. Bir ev konusuyla ilgili bazı gelişmeler var önümüzdeki günlerde. Şimdi almak istediğin paralar, miras, nafaka ya da hak ettiğin bu paralar neyse, ek gelirler, bunları almaya başlayacaksın. Ya da böyle bir emeklilik başvurusu yaptın. İşte bununla ilgili de belki bu emeklilik başvurusundan gelecek olan paralar varsa bu paralar yavaş yavaş artık eline gelmeye başlıyor. Bir sürü yolların var, bak görüyor musun? Şimdi kazançlarını gerçekten artırıyorsun. Yani böyle bir para bağlanacaksa sana, işte dediğim gibi bu emeklilik olabilir, nafaka olabilir. Bu paralar da bağlanacak, böyle güzel ek gelirlerinde gelmeye başlıyor inşallah. İlişkilerle ilgili böyle hayatında çok gelgitler var. Yani böyle acaba bu ilişkiyi ya da eğer evliysen bu ilişkiyi ya da bu evliliği bitirsem mi, devam etsem mi? Bununla ilgili bazı gelgitlerim var. Şimdi bugünlerde kendini böyle yalnız bırakılmış, böyle birazcık böyle ikilemlerde kalmış, yalnız bırakılmış. Şimdi bir psikolojik bir sorun yaşayabilirsin. Yani böyle belki bir hastaya bakmak zorundasın ve bu hastaya baktığından dolayı bu psikolojik olarak seni kötü etkilemiş olabilir. Bununla ilgili sorunlar yaşayabilirsin. Yani böyle belki bu senin partnerin, belki telaşlı, sıkıntılı birisi yani. Bu aralar onun derdiyle uğraşmak gerçekten seni de çok fena germiş olabilir. Yani böyle ilişkinde evet çok iniş çıkışlar var ama gerçekten hani böyle acaba bitse mi kalsa mı, gitsem mi gelsem mi diye düşünüyorsun ya. Seni hak etmeyen hiç kimsenin yanında olma. Senin verdiğin değeri sana vermeyen kimseyle uğraşmak zorunda değilsin.
Evet, açık düşmanlarla gerçekten böyle bu dönem bak buradaki gözlükleri görüyor musun? Bazı şeylerin gerçek yüzlerini görmeye başlayacaksın. Açık düşmanlarla sınanıyorsun. Yani gerçekten yapıp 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 sonra da ben ne yaptım ki diyen açık düşmanlarla sınanacaksın demek ki. Yani hatasını görmeyen bir eş olabilir. Yaptığı şeyin hata olduğunu düşünmeyen bir kaynana olabilir, bir kardeş olabilir, anne baba olabilir. Bu arada bunlarla gerçekten sınanabilirsin. Yani böyle seni yoran insanlarla bir arada olmak zorunda kalmışsın ama bu saatten sonra da onlarla bir arada olmak zorunda değilsin. Evet, dedim ya açık düşmanlarla sınanıyorsun. Risk alıp değişmek ve gücünü göstermek zamanı gelmiş senin için. Yüksek enerjin yani enerjini yüksek tutup bol para kazanabileceğin bir döneme giriyorsun aslında. Yani böyle bir risk alıp olsa mı olmasa mı, gitsem mi gitmesem mi diye düşünceleri bırakıp yapman gereken neyse onu yapman gereken bir zamandasın. Yani böyle bu arada bir de partnerinin böyle bir ameliyatla ilgili bir sorunu da olabilir. Para konularında ve ilişkiler konularında aslında çok şanslısın. Aşktan yana eğer bekarsan ya da bir birlikteliğin yoksa gerçekten ruh eşini bulabilirsin. Onunla çok böyle mutlu olacağın, çok güzel zamanlar geçirebilirsin. Yani eğer bir çocuk sahibi olmak istiyorsan çocuk sahibi olmakla ilgili konular da senin için çok açık. Sadece kıskançlık, eğer bir birlikteliğin varsa, güzel de gidiyorsa kıskançlık yapmaman gereken bir dönemdesin. Kıskançlık yapma, onun dışında her şey zaten güzel olur. Şurada bak iki kere bazı insanların gerçek yüzlerini göreceksin. İki kere olacak bu, başına gelecek. 5 ve 7 Aralık gibi iş hayatın ve kariyer hayatında böyle bir yerlere başvurular yapacaksan ya da bir bankadan kredi çekeceksen biraz ertelemen gerekiyor bence. Sakin kalman ve böyle hayatınla ilgili o günlerde karar vermemen gereken bir zamandasın. Dolandırılmalara falan da dikkat etmek zorundasın. Dolandırılabilirsin. Maddi konularda şanslar var senin için. İşinde biraz yani böyle iş konularında birazcık daha yüklenirsen gerçekten büyük başarılar elde edip yükselme fırsatı yakalayabilirsin. Evet, Aralığın 8'i gibi eğer çoluk çocuk sahibiyseniz çocuklarla ilgili konularda biraz olumsuz kararlar verebilirsiniz. İşte birazcık yaşadığın sıkıntılardan dolayı olabilir. 9 Aralık'ta şanslısın ve böyle öyle bir döneme giriyorsun ki yani böyle eşine destek olman gereken bir dönemdesin. Hani böyle ameliyat olur, bir şey olur, onun yanında olman gereken bir dönemdesin ama bu psikolojik sorunlar seni de birazcık zorladı ve aslında senin de psikolojin iyi değil ama kimse de bunun farkında değil.
İş hayatında gelirler artıyor. Bak iş hayatında şurada görüyor musun? Bak karşılıklı konuşmalar var. Şimdi bazı kadınlardan gelecek, iş hayatındaki kadın arkadaşların olabilir. Onlardan gelecek sana destekler var. Bak burada bir 5 rakamı çıkmış ve burada bir ev. E ve V harfleri var. Ayın 5'i gibi böyle ev konularıyla ilgili bir gündemin olabilir. Yani böyle evde işte tadilat, tamirat yaptırmak zorunda kalabilirsin. Biraz seni zorlayan işler olabilir. Etrafında dedikoducu insanlar var. Onlara dikkat et. Ayın 10'u gibi de gerçekten sağlığına dikkat etmen gereken bir zaman senin için. Biraz böyle tansiyonun falan yükselebilir. Sakın ilaçların falan varsa ihmal etme. Evet. Sanki böyle biraz sakin olman gereken bir zamandasın. Ama güzel yükselmelerin var. İnşallah böyle yükselmeler yaşayacak. Bak şurada gizli gizli seni takip eden biri var. Görüyor musun bak? Böyle resmen bu bir bak kafası kapalı. Bu bir yaşlı bir kadın sanki bak. Burada sanki gizli gizli seni izliyor gibi. Ya da böyle senin biraz sıkıntılı durumların onun hoşuna gidiyor da olabilir. Şimdi bu senin kaynanansa onun oğluyla biraz uğraşmak zorunda kalıyorsun ve bu bunun hoşuna gidiyor. Burada bir kelebek çıkmış, gördün mü bak. Yakında böyle çok güzel mutluluklar yaşayacaksın. Yani böyle bir kelebek gibi uçmak vardır ya, işte onun gibi. Böyle resmen kelebek gibi uçuşacaksın etrafta. Biraz düğünler, davetler, kutlamalar gibi böyle bir yollara gitmek gibi şeylerin olabilir. Aydınlık ve temiz çıkmış bu konular senin için. Burada biri sana şimdi geçmişten gelen biriyle bir yüzleşme. Bak bir şey uzatıyor sana. Bir özür diler gibi. Yani işte ben de sana bunu bunu yapmıştım. Ne olur beni affet gibi. Bir özür dilemekle ilgili bir durum çıkmış. Bu bir arkadaş da olabilir. İlla ki sevgili olması şart değil. Burada bir T harfi var ve T harfiyle uzun uzun telefon görüşmeleri var. Bu ara birkaç yolum var ama kapalı gibi çıkmış. Hadi bir de tabağımızı dökelim. İkizler arkadaşım. Evet. Evet, hemen burada bak görüyor musun bak şu tepesi kuş. Bir tarafı kuş, bir tarafı kocaman bir balık. Bak kısmetine bak. Görüyor musun? Çifte kısmet. Ve burada da bir balık var, burada da bir balık var. Resmen para hem maddi açılardan hem manevi açılardan o kadar güzellikler geliyor ki sana. Çok mutlu olacaksın. Çok böyle güzel paralar, pullar geçecek eline. İnşallah düşmez bu. Heh.
Hemen burada aydın hanenin içi birazcık sıkıntılı. Bazı veremediğin kararlar var ama o kararları da vereceksin. Seni hak etmeyen hiç kimsenin yanında olmak zorunda değilsin. Seni hak etmeyen böyle hatta da böyle seni kıran, üzen ama karşılığında yani böyle ya sen beni çok kırıyorsun dediğinde de ne yaptım ki diyen insanlara katlanmak zorunda değilsin. Aydınlıklar var. Bir şeyleri tamir etmeye çalışıyorsun ama olmuyor. Ne yaparsan yap olmuyor. Demek ki artık senin bir yerden sonra kendi hayatına odaklanman gerekiyor. Birisi sana bir şey uzatıyor bak. Elinde bir çiçek var sanki çiçek uzatıyor gibi. Burada bir ev çıkmış gördün mü? Bir minik bir ev. İnşallah bu almak istediğin bir ev varsa bununla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Burada birisi var bak. Gördün mü? Şimdi bu kişinin iki eli de dolu ve böyle senin hanene doğru yönelmiş. Bu bir erkek. Büyük ses getiren bazı haberler var. Güzel bir iş fırsatı, ek iş gibi bir şey, bir fırsat yakalayabilirsin. Onun dışında şansın bahtın açıyor. Bak burada bir aslan kafası çıkmış. Gerçekten güçleneceğin güzel bir döneme giriyorsun. Evet, sıkıntılar var ama geçer gider sıkıntılar, hiç merak etme, geçecek. Burada bakar mısın? Elinde kaşıklar var. Bak resmen, bak şunları gördün mü? Resmen şakur şukur oynuyor bak. Oynayan biri var. Bu tarafında ördek, bu tarafında da bir böyle kuğu gibi bir şey çıkmış. Çifte kısmetler, çifter çifter mutluluklar, burada oynayan sen. Hadi bakalım inşallah çok güzel gelişmeler oluyor. İşte miras mı bekliyorsun? Miras geliyor. Nafaka mı bekliyorsun? Nafaka geliyor. İnşallah böyle hak ettiğin paralar artık çıkmış yola geliyor. İnşallah daha da güzel olursun, daha da iyi olursun. Arkadaşım evet bugünlük de bu kadar. İkizler Burcu arkadaşım beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum hepinize. Hoşça kalın.